Tarih otuz Ocak iki bin yirmi üç. Saat gece on iki otuz. Evet. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerine atıldığı Samsun ilimizin Asarcık ilçesinde Samsun Büyükşehir Belediye'mizin Asarcık'taki Fen İşleri, SASKİ ve İtfaiye Şubesindeyiz. Evet, beklenen kar nihayet geldi çok şükür. Küresel ısınmadan dolayı dünyamızın değerini maalesef bilemedik. Çok şükür Yaradanım toprağımızı suya doyuracak inşallah. Evet. Samsun Büyükşehirimizin Asarcık Şubesi'nde görevli itfaiye şoför emekçisiyim. Evet. Aynı zamanda Samsun Büyükşehirimizin Asarcık'taki şantiyesinde, fen işlerinde ve SASKİ'de bütün buradaki görüldüğü şantiyemizde güvenlik görevlisi olarak çalışıyoruz. Bekçi diyelim, güvenlik görevlisi diyelim. Devletimize her konuda hizmetkar olmaya çalışıyoruz inşallah. Aldığımız ücreti hak etmek için çaba sarf ediyoruz. Evet. Biraz da sistemimiz olacak. Çünkü aynı görevi yaptığımız arkadaşlarımız on sekiz bin ve yirmi bin T L arası ücret alıyorlar, aylık alıyorlar. Evet. Bizler kamuda çalışan şirket emekçisiyiz. sekiz bin beş yüz T L asgari ücret alıyorum. Evet. Yadırgamıyorum. Çok şükrediyorum. Şükürler olsun diyorum. Lakin bizlerin de hakları güzelleştirilsin. Ben biraz risk almış olabilirim. Lakin görevimi Allah'ın izniyle idrak etmeye çalıştığım için rızkımı veren büyük Yaradanım diyorum. Kula minnet eylemem diyorum. Rızık endişesi hiç duymuyorum. Türkiye genelinde ülkemizin, güzel yurdumuzun kamusunda çalışan beş yüz bin ve bir milyon arasındaki emekçi adına bu konuşmayı yapma hasılı duymuşumdur. Evet, kamuda Şirket emekçisi olmamalı. Kamuda asgari ücretle çalışan olmamalı. Evet. Bizlerin de sesinin duyulmasını istiyoruz. Bizlerin de hakları güzelleştirilsin istiyoruz. Aynı görevi yapan arkadaşımız yemek ücreti alıyor, yol ücreti alıyor. Akabinde on sekiz bin ve yirmi bin T L arası maaş alıyor. Promosyon veriliyor şu anda. Onlara yirmi dokuz bin otuz bin T L kadar veriliyor. Çalışan emekçilere on beş bin ve on dokuz bin arası veriliyor. Diyoruz ki bizlerin de sesini duysun değerli yöneticilerimiz. Cenab-ı Allah'ımız devletimize zeval vermesin. Evet, Türkiye Cumhuriyetimizin devleti büyük bir devlettir. Evet, bu duygu ve düşüncelerle var olsun aldığını hak eden değerli yöneticilerimiz. Evet, var olsun mühür sahibi olup da her konuda emekçinin yanında yer alan dürüst, duyarlı, merhametli, komşusu açken tok yatmayan yöneticilerimiz. Evet, var olsun dürüst Müslümanlar, hayvansever, doğasever, duyarlı, yardımsever, dürüst Müslümanlar. Evet, var olsun iyiler, var olsun iyilik. Gönlümüz istiyor ki ülkemizde ve dünyamızda adaletli gelir dağılımı olsun. Olacak inşallah. Yaradanımıza yalvarıyoruz yürekten. Bekliyoruz her anı, her günü bir ümitle. Evet, bu duygu ve düşüncelerle dürüst, yardımsever, mütevazı, onurlu, aldığını hak eden yöneticilerimize ve Müslümanlara, hayvanseverlere, doğaseverlere, Allah için iş yapanlara yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Değerli yöneticilerimizden bir istirhamımız var. Türkiye Cumhuriyetimizde milyonlarca emekçilerimiz var. Evet, yıl iki bin yirmi üç. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Emekçilerimizi temsilen yeni bir bakanlık kurulmalı. İsmi de Emekçi Bakanlığı olmalı.
Emekçilerin bakanı emekçi olmalı. Saygı duyuyoruz profesör doktorlara, aydın insanlara. Tabii ki saygı duyuyoruz, ihtiyacımız çok. Onlar da yönetecek ülkemizi tabii ki şüphesiz. Lakin milyonlarca emekçi var ülkemizde. Milyonlarca emekçinin bir bakanlığı olmalı. İsmi de Emekçiler Bakanlığı. Evet, emekçilerin bakanı da emekçi olmalı. Şoför olmalı, inşaatçı olmalı, çalışan olmalı, kaynakçı olmalı. Her alanda çalışan bir emekçi olmalı emekçilerin bakanı. Çünkü emekçilerin bakanı emekçi olursa emekçilerin derdini anlatabilir. Emekçilerin değerini daha iyi anlayabilir. Diyorum yöneticilerimizden, milli mücadelemizin, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun'umuzdan, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Emekçi Bakanlığı kurulmasını önemli, önemli arz ediyoruz. Emekçilerin bakanı da emekçi olmalı. Bu duygu ve düşüncelerle yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bütün emekçilerimize, emekçi yöneticilerimize, emekçilerin değerlerini bilen değerli mühür sahiplerine.